Bahadır Özgür, 25 Nisan 2023, BirGün. Bay Kemal diye diye imar rantını büyütüyor. Biraz uzun bir hatırlatmayla başlayalım. Sonrasında AKP'nin mesele imar rantına geldiğinde nasıl inatla, ince hesapla hareket ettiğini, felaketleri dahi fırsat bilip biraz daha zenginleşmek için neler yaptığını okuyacaksınız çünkü. 6 Mart 2023 günü kabine toplantısı bitmiş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deprem riskine karşı tedbirleri açıklıyor. Söz dönüp dolaşıp kentsel dönüşüme geliyor. Hiddetle CHP'yi işaret ediyor. Hadi bakalım diyor. İzmir'in belediyesi zat-ı şahanelerinde. Şu Karabağları değiştirin de görelim be. Ve ardından rutin Bay Kemal hitapları. 9 Mart 2023 günü ATV koşturup gidiyor Karabağlara. Muhabir gecekonduvari binaların görüntüsü eşliğinde şevkle sunuyor haberi. Kentsel dönüşüm, Şehir Plancıları Odası'nın açtığı davalar yüzünden 11 yıldır engelleniyor. 540 hektar alan riskli ilan edildi ama belediye ile CHP'ye yakın odalar dönüşümü engelledi. Bazı uzman görünümlü kişiler de görüş veriyor sırayla. İlla Hatay Maraş gibi mi olsun? Milyonlarca insanın taptaze deprem acısının bile katık yapıldığı bu saldırgan propagandanın arkasından ne yapıldı peki? Fakir fukaraya güvenli konut inşaatına mı başlandı? Karabağlar eskisinden daha güvenli hale mi getiriliyor? Hışımla açıklanan deprem tedbirleri neler? Gelin beraberce bakalım şimdi. 13 Nisan 2023 günü Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı, Karabağlar'da 540 hektarlık alan içindeki 101 hektarla ilgili parselasyon planlarını açıkladı. Bakanlığın internet sitesinde yayımlanan o parselasyonun eklerindeki listeye bakanlar, propagandanın kimlerin çıkarını gizlemeye dönük olduğunu da gördü böylece. Buraya döneceğiz ama önce hikayenin en başına gidelim ki AKP'nin ısrarının sebebini anlayalım. Karabağlar'daki 540 hektar 31 Aralık 2012 günü afet yasası kapsamında riskli alan ilan edildi. Haliyle kentsel dönüşüme sokuldu. Bunun içindeki 101 hektarlık bölüm için aceleyle imar planı hazırlandı. Şehir plancıları, jeoloji mühendisleri ve peyzaj mimarları odalarının şubeleri mahkemeye koştular. Çünkü heyelan bölgesi de olan yerde ne zemin etüdü var ne de bina. Büyük kısmı hazine arazisi, yani 100 binden fazla insanın yaşadığı yerde dönüştürmek için bula bula bomboş araziyi buldular. Mahkeme 2015'te planı iptal etti. Ancak bakanlık dava sürerken hazırlanan yenisini onayladı. Ona da dava açıldı. Bakanlık yine dava devam ederken 2016'da başka bir tane hazırladı. Bu plana da askı sürecinde itiraz edildi. Bakanlık ne yaptı dersiniz? En yeni planı hazırladı. Odalar bir kez daha mahkeme yolunu tuttular. 2017'de açılan davaya istinaden mahkeme 2018'de iptal kararı aldı.
6 Ocak 2020 tarihinde bakanlık bu sefer 2016'daki yargı kararlarını gerekçe göstererek davaya konu planları onayladı. Bir kez daha mahkeme ve sonuç. 3 Şubat 2022 tarihli kararla dava konusu işlemin iptaline. Son olarak 31 Ağustos 2022'de yine planlar onaylıyor ve yine dava açılıyor. Dava ediyor ancak planlara askı süresi içerisinde yerel yönetimler ve vatandaşlar tarafından yapılan itirazlar dikkate alınarak plan değişiklikleri 24 Şubat 2023'te onaylanıyor ve 18 Nisan 2023'te hazırlanan parselasyonlar askıya çıkıyor. 2015-2023 arasında olan biteni özetlersek 7 ayrı imar planı ve 3 ayrı plan değişikliği yapılmış. Belki okurun kafasını biraz karıştıracak bu hukuki detayların aktarılmasının sebebi AKP'nin kağıt üzerinde imar planlarıyla nasıl ısrarla oynadığını göstermek. Zerresi Karabağlarlıların yararına değil oysa. Onu da teknik ayrıntılarla dolu planların gerçek hayattaki karşılığına bakınca anlıyoruz. Bakalım öyleyse. 540 hektarlık alanda kentsel dönüşümün başlatıldığı 101 hektar için planlar yapılıp iptal edilirken, yargı kararları dahi beklenmeden hızla devasa konutlar yapıldı. Mesela Yenitepe İzmir projesi, Nuhoğlu İnşaat yapıyor. Proje İlbank güvencesiyle diye satışta. TOKİ kentsel dönüşüm arazisini lüks site projelerine çevirmiş. Olanca hızıyla konut üretiyor ve müzayede salonunda açık artırmayla satışa çıkarıyor. 29 Eylül 2021'de 267, 15 Ekim 2021'de 141 konut, %40 peşin, kalanı 120 ay vadeyle açık artırmada satıldı. Kim aldı bu konutları peki? Karabağlar'da yaşayan ve Erdoğan'ın talimatıyla deprem riski altındasınız denilen vatandaşlar mı? Elbette hayır. Onlar risk altında hala. En küçüğü 1.2 milyondan başlayıp 3.4 milyon liraya kadar çıkan fiyatlara kimin gücü yeterse onun artık konutlar. Karabağlar'daki kentsel dönüşümün asıl hedefi ise parselasyon listesine bakınca ortaya çıkıyor. Listede imar planı değişikliği yapılan 101 hektarlık alandaki mülklerin kimlere ait olduğu yer alıyor. 19 Nisan günü Ege'de Son Söz gazetesinden Metehan Ud'un duyurduğu listedeki isimleri incelediğimizde parsellerin çoğunu AKP'lilerin parsellediğini görüyoruz. Kimler yok ki? En fazla araziye sahip şirket Megapol Emlak Yatırım. Diğerleri de Vaha Emlak, Vaha Konut Yatırım, Vaha Gayrimenkul ve Vaha Perakende şirketleri. Tümü tek bir isme ait: Selim Gökdemir. Hani Karabağlar'da kentsel dönüşüm onun için yapılıyor denilse yeridir. 2004-2009 arası İzmir Büyükşehir Belediye Meclis üyesiydi. İmar Komisyonu'nda da çalıştı. 2009'da AKP'den Bayraklı Belediye Başkanı adayı oldu. AKP İzmir yönetiminde görev aldı.
İzmir'de diktiği gökdelenlerle tanınıyor. 2016'da da yine kendisine ait Megapol Elektrik Üretim Şirketi'ne Karşıyaka ve Çiğli'nin tamamıyla Bayraklı'nın bir bölümünde toplam 4725 hektar alanda jeotermal sondajı yapma izni de verilmişti. Bir de adının İzmir'de patlak veren ilk FETÖ borsası iddialarına karıştığını da hatırlatalım. Orkide yağlarının sahibi Ahmet Küçükbay'ın ifadeleriyle ortaya çıkan rüşvet skandalı, İzmir'de FETÖ soruşturmasını yürüten Başsavcı Vekili Okan Bato'ya uzanmıştı. Bato, FETÖ'ye finansman sağlamakla suçlanan Gökdemir dahil 23 kişi hakkında takipsizlik kararı vermişti. Kentsel dönüşümün fayda sağladığı bir diğer isim Ulu Ağaç Gayrimenkul Sanayi AŞ. Onun da çok sayıda parseli bulunuyor. Sahibi Aydın Şengül, eski AKP İzmir İl Başkanı ve 24. dönem milletvekili. AKP'den milletvekili aday adayı olmuş Adnan Görümlü ve AKP'den Gaziemir Belediye Başkan aday adayı olmuş Yılmaz Eroğlu'nun Eroğlu Tekstil Şirketi'nin de yüklü miktarda arazisi bulunuyor bölgede. Kalan isimlerin çoğunluğu da AKP ile ilişkili çıkıyor zaten. Üstelik Karabağlar'da yaşamıyorlar. Satın alıp biriktirmişler. İşte bir kentsel dönüşüm hikayesinin perde arkası daha böyle. Memleketin imar haritasını AKP'lilerin arazilerine göre değiştirip duruyorlar. Her öfkeli Bay Kemal nidasının ardına biraz daha zenginleşecekleri bir yolu gizliyorlar. Bahadır Özgür.